Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda yaklaşan Sevgililer Günü'ne istinaden güzel bir hediye, güzel bir kalem projesiyle karşınızda olmak istedim. Eşinize, sevgilinize, kız veya erkek arkadaşınıza veya sevdiğiniz herhangi birine bir hediye vermek için tabii ki bu özel günleri beklemenize gerek yok. Bu on dört Şubat işin bahanesi tabii ki. Gerçekten güzel, alımlı, şık bir kalem projesiyle karşınıza gelmek istedim bugün. Ee, nispeten zor bir projeydi. Ee, <laughs> ben de yaparken çok zorlandım çünkü çok hassas, e, çalışmak gerekiyordu. Kalemi tasarlarken eski bu bolt action tüfekler gibi bir yapısı olsun istedim ve ona göre, e, dizayn ettim tasarımı. Gerçekten çok hoş oldu. Hatta ben bile düşünüyorum şu anda neden benim böyle bir kalemim yok diye. Sanırım, e, kendime de bir tane yapacağım. Gelin dilerseniz şimdi projeye başlayalım. Bakalım bu projede bizi ne gibi zorluklar beklemiş. Videonun sonunda tekrar beraber olacağız.
Gördüğünüz gibi kalem çok şık oldu. Yani benim çok hoşuma giden bir kalem oldu. İleride bu daha farklı şekillere de dönüştürülebilir. Ee, pek çok işlev katılabilir bu projeye. İlerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda bununla ilgili daha farklı videolarda çekeceğim. Dilerseniz daha farklı metaller de kullanabilirsiniz. Ben pirinç rengini çok sevdiğim için, yani bu rengi, Dorya'yı çok sevdiğim için e, pirinç kullanmak istedim. Ama iki farklı metal, ikiden iki veya daha farklı, iki veya daha fazla <laughs> metal kullanarak çok daha güzel tasarımlar ortaya çıkartabilirsiniz. İşte krom olur, bakır olur, bronz olur, e, alüminyum olur. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Umarım bu videodan istifade edebilirsiniz arkadaşlar. Beni sabırla izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir çan resmi var. Ona tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.